Abi nereye koydun eldivenleri?
Dursun bir tane tahtım yeter. At at. Aldı o atı at atı. Seri.
Gün içinde odunlarımızı kesiyoruz, kırıyoruz. El arabalarımızı yükleyip sobaların dibine yiyoruz, akşam da yakıyoruz.
Gün içinde odunlarımızı kesiyoruz. El arabalarına yükleyip sopalarımızın dibine taşıyoruz. Ve akşam derecede düştüğünde yakıyoruz. Sabah saat 8'e kadar gece hiç uyumadan zopalarımızı birer saat arayla kontrol ediyoruz. Eğer zopalarımız geçenlemek üzere ise odunu takviye ediyoruz. Bu şekilde sabahı yapıyoruz.
Muhammed nerede? Muhammed geç bakalım. Muhammed derece kaça düşmüş?
2.8 baba.
Oğlum benden yakarım çok düşmeden.
Tamam baba.
Kasım çöp ya.
Gün içinde sobalarımızı doldurduk. Derecemiz şu an 2.4. Sıfıra düşerse büyük sıkıntı olur. Hemen sobaları yaktık. Derecemizi kaldırmaya çalışıyoruz. Sıcaklığı yüksek tutmak zorundayız.
Dağlara kar yağmasıyla soğuk mahallemize çöktü. Zepselerimizin donalmamasıyla donalmasın diye zobalarımızı yakmaya başladık. Sabahtan çekmiş olduğumuz odunları şu anda zobamızı yaktık. Dereceleri yükseltmeye uğraşıyoruz. Tüm çiftçilerimize kolay gelsin diyorum. Sabaha kadar don nöbetine devam. Sabah 7.30'a kadar devam edeceğiz. Zepselerimizi üşütmemek için, daha güzel verim almak için ve don almaması için. 2 dereceden aşağı düştüğünde sıkıntıya biner, don alır, verim de kaybederiz.
Basması.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar İbrahim. Ne hal ettin eniştem?
Ya, iyi akşamlar işte. Ne ben yakayım.
Ne hal ettin sobalar? Yani iyi değil mi? Dereceler nasıl?
Dereceler 2, 3. Öyle gidiyor.
İyi iyi.
Yukarıda yağmurlamalarımız çalışıyor ama kurtarmadığı için zoba yaktık. Yoksa biberlerimiz don alacaktı. Sabaha kadar sobaların sönmemesi için sobalarımızı dolaşıyoruz. Tek tek. Bir saat arayla.
Niyazi kolay gelsin kardeşim.
Oo sağ ol abi sağ ol.
Düştü mü dereceler?
Vallahi düştü de yakaladım abi indi ya.
İyi iyi kardeşim.
Ya zobaları bir karıştırıyorum dedim de. Öğlen saatlerinde odunlarımızı falan zobalarımızı hazırladık. Zaten don olacağını biliyorduk. Önceden meteoroloji uyardı bizi. İşte saat 9.30-10 civarında derecelerimiz düştü. Sobalarımızı yaktık. Maksat buzlanmayı önlemek. Seralarımızı, çünkü buzlanma olduğu zaman ürünlerimize zarar veriyor. Yani komple bir sezonu erkenden kapatmış oluyoruz. Ya buna önlem için sobalarımızı yaktık. Buzlanmaya karşı sabaha kadar başında nöbet olarak bekleyeceğiz.